Maşa ve Koca Ayı'ya devam ediyorum. Evet, eğitici oyunlarda değil mi? Bakalım hangisinde kalmıştım? Şuna bir bakalım. Eşleştirmeleri bitirdim. Farklı olanı bulmayı da bitirdim. Şimdi ne yapıyoruz? Ritim duygularımıza bakıyoruz. Ritimde nasılız bakalım. Şimdi ne diyecek bize? Çaldığını gösterecek. Benim onun aynısını basmamı isteyecek bizden. Şimdi neye bastı? Kırmızıya bastı. Bakalım. Evet. Bekliyoruz. Kırmızı ve yeşil. Aferin bize. İzleyin bakalım. Bakın burada ne yaptı? Önce kırmızıya basmıştı. Diğer bölümde de onun üstüne başka bir renk ekleyip basıyor. Kırmızı, yeşil yapmıştı ikinci bölümde. Üçüncü bölümde de kırmızı, yeşil ve mora bastı. Yani hep aynı sırayla sona başka bir renk getirerek devam ediyor. Biz de basıyoruz. Kırmızı, yeşil ve mor. Bravo. Aferin size. Evet, Maşa. Yaptık. Hadi çal. Şimdi ne yaptı? Dört renk verdi. Dört renkte gene aynı basamakları yapacağız. Önce mora bastı. Şimdi morun üstüne başka bir renk basacak. Bakın. Evet, morun üstüne kırmızı bastı. İşte bu kadar. Devam et. Mor, kırmızı, sonra ne? İki tane kırmızı. Tamam. Mor, kırmızı, kırmızı. Aferin bize. Devam edelim. Kırmızı ve mavi. Mor, kırmızı, kırmızı, mavi. Aferin çocuklar. Benle beraber siz de yapabilirsiniz, tamam mı? Parmağınızı ekrana değdirmeden düşünün bakalım hangisiydi. Göstererek yapalım. Ne yapacaksınız? Parmağınıza gösterin, tamam mı? Basmayın. Ah, konuşurken kaçırdım. Sarıya mı bastı? Evet. Kırmızı. Sonra gösterin çocuklar, hadi bakalım. Ne gösterdiniz? Kırmızı mı? Evet. Bakalım ne basacak? Sarı, kırmızı, sonra ne? Evet. Sarıya basıyoruz. Gösterin şimdi ne var? Kırmızı. Şimdi yeşil. Evet, yeşile bastı Maşa. Biliyoruz artık, değil mi? Sonra en son bastığı tuşta düşünün bakalım. Önce sarıydı, kırmızıydı, yeşildi. En son neye bastı? Sarı. Aferin bize.
Yeşil, sarı, mor. Sarı, mor. Aferin bize. Bitirdik. Aferin çocuklar. Yapıyoruz değil mi? Parmağımızla gösteriyoruz değil mi? Kırmızıya bastı. Kırmızı ve yeşil. Evet. Ne? Evet. Kırmızı, yeşil, yeşil. Kırmızı, yeşil, yeşil yapacak. Sonra ne? Evet. Kırmızı, yeşil, yeşil, mor. Bravo. Kırmızı, yeşil, yeşil, mor. Sonra ne? Kırmızı. Evet. Yeşil, yeşil, mor, kırmızı, kırmızı. Evet. Bitirdik. Oley! Başardık çocuklar. Biraz zorlaştıracak yapalım mı? Devam mı edelim, bitirelim mi? Ben yaparsınız diyorum. Yaparız. Devam edelim. Hadi bakalım. Neye bastı? Yeşil. Evet, iki defa yeşile bastı. Size söyleyeyim. Hadi gösterin. Bir, iki, üç. Yeşil, yeşil. Bravo. Şimdi siz tutun aklınızda. Ben söylemeyeceğim. Ne yaptı? Önce iki yeşil vardı, hatırlayın. Sonrasını siz gösterin elinizle. Ben basıyorum. Yeşil, yeşil. Gösterdiniz. Sarı. Evet. Bakalım. Aa, bak bakalım neydi? En sonuncuyu gene sen göster. Ben basıyorum, başladım. Neydi? Yeşil, yeşil, sarı ve göster. İşte bu kadar. Maviydi. Aferin sana. Aa, bak sen.
Ben yapacağım. Hazırsın değil mi? Aklında tuttun. Önce neydi? Yeşil, yeşil, sarı, mavi. En son ne bastı hatırla, göster. Ben başaracağına inanıyorum. Başlıyorum. Yeşil, yeşil, sarı, koyu mavi ve sonra göster. İşte bu. Açık mavi. Aferin. Başardın. Evet, aklımda tutuyorum çocuklar. Önce yeşil, yeşil, sarı, mavi, sonra açık maviydi. En son ne oldu? Gene sen göstereceksin, tamam mı? Hadi başlıyorum. Yeşil, yeşil, sarı, koyu mavi, açık mavi. Neye bastı göster. Tamamsın. Yeşildi tabii ki. Aferin sana. Bravo. Çok iyisin. Benden de iyisin. Yapacağız. Hadi bakalım. Ben başlayayım mı? En sonuncuyu unutma. Tamam mı? Hatırlatacağız birbirimize. Başlıyorum. Yeşil, yeşil, sarı, koyu mavi, açık mavi, yeşil. Hadi göster. Yanlış yaparsak sıfırdan başlayacağız. Dikkat edin çocuklar. Neydi? Kırmızıydı. Aferin size. Bir tane daha mı çalacak? Oo, zorlaşıyor. Olsun. Ben aklımda tutuyorum. Siz de tutun. Evet, en son neye bastı gene unutma. Hadi yapıyorum. Başladım. Yeşil, yeşil, sarı. Neydi? Koyu mavi. Evet. Sonra açık mavi. Sonra yeşil, kırmızı ve en son neydi hatırla, göster. İşte bu. Yeşildi. Oo, bir daha soracak diye korktum. Ayıcık gidiyor. Aferin çocuklar. Evet, burada oyunuma son veriyorum. Eğer bu oyunu beğendiyseniz siz de indirip oynayabilirsiniz. Eğlenerek keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Çeşit çeşit oyunlar var içerisinde. Çocuklar, orada bir abone ol tuşu var. Ben şimdi onu ekranda göstereceğim. Onu aşağıdan bulup basarsanız bundan sonraki videolarımı daha iyi görürsünüz. Ve orada bir parmakçık işareti çıkacak. Onu da şimdi ekrana vereceğim. Onu da basarsanız videolarımı beğendiğinizi söylemiş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videolarımı takipte kalın. Ben tekrar maşaları oynamaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Görüşürüz.